Biraz teknik güzel bir soru. İki basamaklı ardışık 4 çift doğal sayının toplamının kaç farklı değer aldığını sormuş. Şimdi bizden değer sayısı istiyor ve şıklar sayabileceğimiz türden değil. Demek ki bizim bir alt sınır ve üst sınırı belirleyip arada kalan değerleri almamız lazım. Alt sınır için iki basamaklı en küçük çift doğal sayıyı yazıyorum ve ardışıklarını alıyorum. Şimdi buranın ortalaması 13. Yani toplamımız 52. Üst sınır için de iki basamaklı en büyük çift doğal sayıyı yazıp ardışıklarını alıyorum. Buranın ortalaması da 95. Toplamımız 380. Şimdi alt sınır ve üst sınırı bulduk. Biz bir serinin terim sayısını bulurken son terimden ilk terimi çıkarıp artış miktarına bölüyorduk ve 1 ekliyorduk. Artış miktarını nasıl bulacağız? İlk terimi biz biliyoruz. İkinci terimi bulalım. İlk terim 10 ile başlamıştı. İkinci terim de 12 ile başlayacak. Şimdi bizim her bir sayımız aslında bir sonraki terimde 2 artmış. Toplam 8 artıyor yani. Bizim artış miktarımız 8. Buradan sonra işlemi devam ettirelim. 328 bölü 8 artı 1. Yani 41 artı 1. Cevabımız 42.